Merhabalar, üç soru üç cevap bölümümüzde Fatih Hoca ile beraberiz. Hocam merhaba.
Merhabalar.
İlk sorumla başlıyorum.
Tabii ki.
Hocam, kepçe kulak estetiği nedir?
Şimdi halk arasında tabii kepçe kulak diye geçiyor. Aslında kulağımızın çok geometrik muhteşem bir şekli vardır. Bazı kişilerde ise bu şekil normalin dışındadır. Burada en sık karşılaştığımız iki problemlerden bir tanesi şu. Şimdi kulağın aslında böyle helix dediğimiz böyle kıvrımlı hafif güzel bir yapısı vardır. Bazı kişilerde bu dümdüz durur bu şekilde ve buradaki o kıvrımı yeniden olması gereken olu tekrar oluşturmanız gerekiyor. Problemlerden bir tanesi bu. İkincisi ise kulak normalde kafaya doğru biraz daha yapışık olması gereken belli bir açısı vardır. Onu şimdi bunları söylemek istemiyorum. Eğer bu açı çok açıksa ister istemez yani halk arasında yelken kulak, kepçe kulak, çocuklar arasında daha da bu yaygın bir şekilde söyleniyor. Böyle bir problemi de olabiliyor. Ve hastayı görüp muayene ettiğinizde o helix'teki problemi mi düzelteceksiniz? Eğer kulaktaki bu açıklığı mı düzelteceksiniz? Ya da her ikisi beraber de olabilir. Her ikisini düzeltme şeklinde yaptığınızda bu kişiyi aslında problemini ortadan kaldırmış oluyoruz. Tabii bununla beraber kulak memesi de bazı kişilerde yine aynı şekilde kepçe kulak gibi kulak memesinin de böyle açık olduğu ya da büyük olduğu ya da şekilsiz olduğu hasta gruplarıyla da karşılaşabiliyoruz. Aslında kulaktaki en sık karşılaşan üç problem de bu anlattıklarımdır.
Peki hocam, kepçe kulak ameliyatı zor mudur?
Kesinlikle zor değil. Bizim aslında plastik cerrahi eğitimimizin başından beri yani çok sık yaptığımız, çok sık gördüğümüz kolay bir prosedür. Kulağın arkasından girildiği için görünen bir iz olmuyor. Lokal anestezide ya da genel anestezi altında yapabileceğiniz her kulak başına yarım saatlik bir uygulama gibi değerlendirilebilir. Tabii komplike kulaklar hariç.
Hı hı.
Bu bizim yani yüzde doksan doksan beş gördüğümüz hasta popülasyonundan bahsediyorum. Bir de yüzde beşlik çok nadir görülen anomalili yani doğuştan olan problemli hastalar var ki onlar bu konunun dışında, ben daha ziyade sık görülen konulardan biraz bahsediyorum. Zor bir ameliyat değil. Ameliyat sonrası yani lokal ya da genel anestezi altında yapılabilecek. Ameliyattan sonra evine dahi gidebilecek. Sadece bir hafta bandana kullanacak. Ağrısız da olan bir işlem değil.
Peki hocam, son sorumuz, bu ameliyat kaç yaşından itibaren yapılabilir?
Şimdi kulak aslında gelişimini şöyle tarif etmek gerekir. altı yedi yaşında yüzde doksan doksan beş kulak gelişimini tamamlar. Yani büyümesini tamamlar. O yüzden okul öncesi dönemde mutlaka kulak yapılmalıdır. Yani o çocuk çünkü o tam e, çocukluk çağında yapılırsa eğer arkadaşlarından almış olduğu o tepkiyi almaz. Çünkü arkadaşlar arasında çocuklar çok acımasız oluyorlar. Dalga konusu haline gelebiliyor. O yüzden altı yedi yaşında bence rahatlıkla yapılabilir. Bu kulağın gelişimini engellemez. Zaten kulak yüzde doksan doksan beş gelişmesini tamamlamıştır. Ama ileri yaşlarda yapılabiliyor. Zaten daha sıklıkla hastalarımız ileri yaşlarda geliyor.
Erkekse mesela saçı kısa olduğu için ister istemez onu rahatsız ediyor geliyor. Kadın mesela saçıyla kapatıyor, sürekli bunu bir kamuflaj yapıyor, sürekli kapatıyor.
Hı hı.
Aslında onu kapatmaması gerekir. Yani çünkü saçını toplayabilmeli, özgür olabilmeli. Yani kadın kendini daha rahat hissedebilmeli. O yüzden her yaş grubunda hastayla karşılaşıyoruz. Dediğim gibi zor bir ameliyat değil. Eğer bu tip problemi olan hastalar varsa rahatlıkla işlemlerini iyi bir plastik cerrah yaptırabilirler.
Peki hocam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Efendim üç soru üç cevapta Fatih Hoca ile birlikteydik. Tekrar kendisine teşekkür ediyoruz. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.